Birçok zarar veren kahverengi kokarcayla mücadele kapsamında
Hep aynı yeri ilaçlıyor derler o zaman da.
O hareket edecek ya.
Kahverengi kokarca ile mücadele etmek amacıyla bakanlığımız bir eylem planı oluşturdu. Ve bu eylem planı doğrultusunda ülke genelinde mücadele çalışmaları devam ediyor. Samsun ilimizde de şu an ilçelerimizde kahverengi kokarca mücadelesinde kışlak mücadelesi adını verdiğimiz kahverengi kokarcalarının toplandığı, kışı geçirmek için toplandığı alanlarda mücadele çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Şayet bu mücadele çalışmaları yapılmazsa, eksik yapılırsa kahverengi kokarca zararlısının popülasyonunu baskı altına alma imkanımız olmayacak. Bu da tarımsal ürünlerimizde ciddi bir zarar oluşmasına neden olacak.
Kokarca gibi bir sürü yeni canlılarla mücadele etmek zorunda kalacağız. Bir önceki yıla göre geçen sene daha azdı ama bu şunu gösteriyor. Demek ki mücadeleye devam etmemiz gerekiyor.